Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Obby But You Can See oynuyoruz.
Merhaba arkadaşlar. Obby ama göremiyorsunuz.
Böyle blokların yakınına gelince görebiliyoruz.
Hmm.
Ama yine de çok kolay. Ba-
İlginç. Farklı bir obi bizim için ilginç bir deneyim olacak.
Baba senin bir tane kelebek bıçağın vardı, ona ne oldu?
Kelebek bıçağı mı?
Evet.
Ha, gerçek hayatta mı?
Hı?
Aa, bilmiyorum ki. Herhalde babaannenin evinde bir yerdedir. Bayağıdır.
Kaybolmuştu. Bana anneannem de anneannem de lahmacuna gittiğimde söylemiştin Tuna ilah.
Ya evet, evde bir yerdedir ama nerede bilmiyorum.
Böyle sen
Bayağıdır ihtiyacım olmadığı için bıçağa.
böyle kaybolduğunu söylemiştin.
İşte kayboldu. Annemler de bir yerdedir.
Baba ben bir şey buldum.
Evet.
Bak eğer bak buna basa bak bunu in, grup grup ve bu bu oyuna grupa bu oyundaki grup bu oyunu yapan grupa girersen ve likelarsan bu videoyu alttaki bir, o bir olan şeyi geliyor.
Evet. Ha, iyi, okey ama bizim bizim herhangi bir item'a ihtiyacım yok benim. Çünkü
Ama baba hızlandırıcı.
ama ben zaten obi oyunlarında çok tecrübeliyim biliyorsun.
Ben hileciyim ama.
<laughs> Sen bazı yerlerde hile yapıyorsun ama sen de iyisin aslında bence.
Evet ya, iyiyim.
Yani seninle birlikte biz bayağı bütün obileri geçiyoruz seninle.
Evet, bütün obileri geçemiyoruz ama bir tane sıkıntımız var. Bir sürü yeni obiler geliyor ve biz de onları bilmeyip geçememiz geçemeyi geçememiz oluyoruz.
Oğlum biz bütün obileri geçebiliriz. Yani sen hiç bitiremediğimiz obi olmadı şu ana kadar bizim, buldu mu?
Ama olmadı. Çünkü yeni obiler çıkıyor.
Ha, tabii ha yani yapmadığımız, oynamadığımız için bitiremediğimiz obiler var. Evet. Ama onun dışında oynasak bütün obileri geçeriz diye tahmin ediyorum. Zira bunda olduğu gibi bak. Aa, yandım.
Ana baba sana geldim.
Bak böyle geçiyordum ben bak. Bunları hil- bu hilesini buldum. Bu da sol.
Baba sen niye?
Soldan gel.
Baba sen nasıl buraya geldin Allah Allah.
<laughs> Ben de çok hızlıyım oğlum. Bu ne? Dur, F'ye bastım. Bunlar kaybolan şeyler mi?
Ha, kaybolan.
Ha, iki tane arkadaştan light boost alıyormuşuz. Light boost nereden alacağız? Şu an iki tane arkadaşımız buradaydı. Aa, Alp gitti. Alp çıktı oyundan. Alp gel, light boost alalım gel Alp. Aa arkadaşlar Alp biraz isyan etti. Oyunumuzu beğenmemiş. Beğenmediği için gelmiyor. Alp sen ne oynamak istiyordun?
Ha.
Yapma oyunu değil. Böyle bul, bulup tıklama oyunu. Ve böyle dönüşebiliyoruz ya.
Gibi.
Hani böyle seninle bir kere çekmiştik ya morp oyunu. Böyle morplarla bulup böyle dönüşüyor.
Ha, morph oyunu ama işte o şey olmak istiyor. Skibidi Tuvalet diye bir şey var galiba. O meşhur o.
Gibi de tuvalet.
Onun hikayesi ne Can, biliyor musun? Skibidi Tuvalet'in.
Yok.
Ya ben bir şey izledim de böyle kameraman diye bir şey var. Nedir o yani?
Aa, onu şey.
Yani olayın bir hikayesi var mı? Ha, bunda hile çalışıyor bak. Şu hile.
Afitoş. Ya baba ya dur bekle.
Sen tabii şey hilesi yapacaksın. Mouse'da klikleyerek gitme hilesi. Yap bakalım. Ayıp. Aa, düştüm aşağı. Sana bakıyorken düştüm. Hay Allah ya.
Bay bay. Bak yarış yapıyoruz.
Yarış mı? Yarış bizim için.
Vay sarı sarı sarı.
Aha, burada burada.
Ya ba.
Ben de hile yaptım senin.
Hile yapmak yoktu aslında.
Oğlum sen yapıyorken iyi.
Ya ba ya hile yapmak yoktu.
<laughs>
Ba yoksa oyundan banlanırsın. Ba oyundan banlandın.
Doğru diyorsun.
Ba git oyundan.
Tamam tamam, bir daha yapmayacağım hile. Hadi bak düştüm zaten.
Bir daha hile yapma.
Allah hesap sordu resmen. Hadi.
Hesap sorar tabi. Koçum.
Kimileri karma diyor buna. Kimileri daha başka bir şey diyor. Yine
Allah her şeyi bilir oğlum.
doğru.
Ha ha ba seni düşürdüm mü?
Beni sen mi düşürdün?
Lan. Uy, kendimi bile göremedim düşün. Oğlum ben gelemiyorum.
Bu da kaybolan merdivenlerden mi? Evet, kaybolan.
Bay bay. Bak böyle geçebilirsin. Ça ça.
Ben, ben böyle geçtim.
Ya hile yok. Babamlandın.
Ben hile yapmadım ki Can.
Hile yaptın ya, direkt yürü. Direkt önden zıpladın.
Hile <laughs> yapmadım oğlum.
Hile yaptın ya, direkt önden zıpladın.
Oyunun <laughs> Çok agresifsin Can bugün gerçekten.
Baba bak.
Efendim.
Video videonun um, kayıt, kayıtta göreceksin hile yaptığımı yapmadın mı?
Tamam, kayıtta beraber izleriz. Hile mi değil mi? Kontrol ederiz. Hile ise yine short'ta bir video koyarız. Falan müzikti böyle değil mi?
Böyle bir.
Ha, aynen öyle bir ses çıkıyor. Sen beni geçtin mi? Neredesin? O sen yirmi sekizinci bölüme mi gittin?
Sen kaç?
Oğlum esas hileci sensin bence. yirmi altıdayım ben.
Şimdi yirmi dokuz. Şimdi ben. Şimdi ben bak.
Sen vallahi sana bakarken öleceğim şimdi. otuzdasın sen.
otuz bir.
Aldı be. Düştüm aşağı. Bence bu adamın şeyleri güzel. Haritaları güzele benziyor. Bunu kim yaptıysa bu oyunun yapımcısı.
otuz iki.
Yine bu adamın oyunlarını oynar mıyız Can? Bak şunlar var.
Bence oynarız.
Bence de oynanabilir. Gerçi adam diyorum ama adam mı şirket mi bilmiyoruz. Bildiğiniz üzere indie, yani bağımsız e, oyun yapımcıları da var.
Yallah.
Veya şirketler de var.
Baba gerçekten bir, bir sürü YouTuber'lar var ya, o YouTuber'lar.
Hı. Evet.
Bize Burak R P oyunlar izlenmiyor ama o YouTuber'larda neden R P'ler izleniyor ve obiler? R P ve obiler niye izleniyor?
Anlamadım. Bilmiyorum Can.
R P'ler ve obiler neden izleniyor o kanallarda?
Sorun cevabını. Bilmem. İzlenmesin mi?
İzlenmemesi gerekiyor. Ama bizde izlenmiyorken onlardan niye izleniyor?
Ama bizde de izleniyor aslında. Biz de R P çekimi izleniyor.
Ama Brookhaven'da. Brookhaven.
İzleniyor ama çok çok değil yani. Brookhaven biz çok iyi yapamıyoruz R P ya.
Böyle drama ama yapabiliyoruz herhalde. Drama yapabiliyoruz mu baba?
Düştüm yine. Drama yapabiliriz oğlum tabii ki, neden yapmayalım?
Dr- ama R P'de.
Tabii yapabiliriz.
Böyle bug'lar da yapabiliriz.
Burayı, burayı vallahi hileyle geçeceğim.
Değil mi baba?
Çok üşendim şu anda.
Hile mi?
Yok yok, hile yok.
Hile dediğini duydum.
Hile değil yani şeyle. Ee, iyilik, iyiyle, iyilikle.
Hile.
İyilikle geçelim bölümleri.
İyilik. Hile. <laughs> İyilik, hile, iyilik.
<laughs>
Sarı, kırmızı, sarı, sarı, kırmızı, sarı, kırmızı, sarı, kırmızı.
Burası, burayı nasıl geçeceğiz böyle? Düşeceğim şimdi. Of, başım döndü.
Tamam.
O ileride, ileride bir canavar var.
Sarı, kırmızı, kırmızı, sarı, kırmızı.
Oo.
Evet. Vapur, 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 cinyo, vapur, cinyo, vapur, cinyo.
Kaçtasın sen? kırk üç. Aramızdaki fark açılıyor. Ayıp. Hadi bakalım.
Uy.
<laughs>
Taygunlar da çok izleniyor, değil mi? Arkadaşlar siz geçen bizim çektiğimiz o Buraya Crash'i oyununu nasıl izlediniz ya? Ayı gibi izlemişsiniz.
Ya Can, o nasıl bir tabiri?
Ba çok izlendi diye ayı gibi izlendi dedim.
Evet çok izlendi ama yine de ayı gibi demene gerek yok yani biraz.
Yo ba ayı gibi izlendi derken yani çok izlendi diyorum.
Ha tamam, çok izlendi demek istedin sadece.
Evet.
O zaman çok izlendi de bir dahakine bence.
Evet çok izlendi. Arkadaşlar Part ikide de bir günlerde çekeriz herhalde. Çünkü biz oyunu bulamadık ve ismini unuttuk.
Hangi oyun?
Bizim o Black Crash oyununun.
Black Crash'in oyun adı belli. Biz zaten yazmıştık videoda, yazmadık mı?
Yo. Black Crash oyunu yazmıştın.
Ha. Ama ben altta şeye yazıyorum genelde. Description, description'larda hashtag olarak yazıyorum.
Şuradan şuraya. Şur şuradan şuraya.
Burası zormuş bu arada. Oh.
Allah. Allah. Koş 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 koş. Yallah.
Şu üçgenlerde bayağı zorlanıyorum.
Oy. Kaç. Koş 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 koş.
Ah, son anda düştüm.
Baba ben neredeyim? Baba ben kaçıncı bölümdeyim? Baba ben kaçıncı bölümdeyim? Bir bakar mısın?
Can sen şu an o elli dörde gitmişsin.
elli dört.
Buraları nasıl geçtin?
Kayak yerler. Burası kayak yer.
Kayak yer. Burayı nasıl geçeceğiz?
Benim olduğum yer kayak parkur yeri.
Aa.
Böyle kırmızıları, kırmızılar önümüzde böyle çizgi bir şekilde ve aynı sosun altı yok olacak bir şekilde. Oh, oh, çok iyi geçiyoruz. Arkadaşlar niye biz çok geç geldiğimize kusura bakmayın. Ba neden çok uzun bir süre gelmedik buraya?
Bilmem neden gelmedik.
Çünkü biz anneannenin yanında tatile de gittik.
Evet, doğru.
Arkadaşlar bizi kızdınız mı yoksa üzüldünüz mü yorumlara yazın.
<laughs> Kızmamışlardı canım, neden kızsınlar?
Kız, neden kızsınlar mı? Ama bak arkadaşlar niye biz bir abonemizi azalttınız?
Kızmazlar yani. Kızarlar mı?
Benim bin abone olmam lazım. Yoksa tekrar o videoda dediğim gibi ağlarım.
<laughs> Ya Can. Çok komiksin. Bin abone hedefimiz mi var Can şimdi bizim?
Evet. Çünkü iPad Pro kutu açılışı
Aa.
var bin abonede. Unuttun mu?
Ya unutmadım ama o kutu açılışını yapmasak olmaz mı? Bana biraz şey gibi geliyor. Ya ne bileyim.
Arkadaşlar eğer bakın eğer siz YouTuber'sanız yorumlara yazın. Abi ben YouTuber'ım deyin. Eğer çocuksanız böyle gidip bazı söyleyin. Baba bana bin abonede iPad Pro alar mısın?
<laughs> Can ben Can iPad Pro bir kere çok şey e, maliyetli bir şey.
De.
Sana daha önce bahsetmiştim.
Hı? Baba ne yaptın sen?
<laughs> Sen konuşunca ben seni geçtim.
Lan?
<laughs>
Ben buradan geçeceğim.
Hı?
Oo, bu ne kadar hızlı. Bu yeşilli olan çok hızlıymış. Vay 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 vay.
Ya.
<laughs>
O bir hileydi baba, ben gördüm.
Hile mi? Nasıl bir hile yapmış olabilirim sence?
Ben kayıtta görürüm.
Tamam, kayıtta gör bakalım ne hilesi.
Yeşil hiç zor değilmiş.
Aa, ne oldu? Beni başka bir haritaya attı. Vallahi. Aa.
Yay! Baba, back to start.
Ama ben back to start değil. Ben neredeyim? Bir daha beni götür oraya.
Back to start.
Aa, buradayım buradayım bak. Aa yo, beni başa attı.
Ama bak. Back to start'a gittin.
Ya ne güzel bitirmiştim. Yanlışlıkla o şeyden geçtim.
Ha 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 ha.
Neyse, sağlık olsun arkadaşlar. Biz bölüm bitirdik. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Hoşça kalın.
Bye bye.
Bay bay. Görüşmek üzere.
Yay.